Değerli hemşehrilerim, kıymetli Tokatlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Yine hayırlı hafta sonları diliyorum. iki bin yirmi üç yılı inşaat sezonumuzun, yine belediyemizin iki bin yirmi üç yılında yapmayı düşündüğü çalışmaların açılışını yaklaşık bir buçuk ay önce başlattık. Ve bir buçuk aydır ekiplerimiz çalışmalarını Tokat'ımızın sokaklarında, caddelerinde başlattılar, devam ediyorlar. Yine önemli gördüğümüz konularla ilgili de çalışmalarımız son hızıyla da devam etmekte. Bunlardan bir tanesi de Esentepe mahallemizin çok önemli bir caddesi olan hem Atatürk Caddesi hem de Orhan Gazi Caddesi'nde altyapı çalışmaları, yağmur suyu drenaj çalışmaları, bununla beraber içme suyu ve kanalizasyon çalışmaları anlamındaki bir çalışma idi. Ve bununla ilgili de yaklaşık on gündür ekiplerimizle şu anda Esentepe mahallesindeyiz. Burada ne yaptık, ne yapıyoruz, ne yapacağız? Bundan kısaca bahsedecek olursam, bu bölgemiz biraz da e, seviye itibariyle biraz düşük seviyede olan, yağmurlar yağdığı zaman da yağmur sularının biriktiği ve çok eski bir içme suyu ve kanalizasyon hattının olduğu bir bölge. Ayrıca da hiçbir yağmur suyu drenaj hattının da olmadığı bir bölge. Ve bu bölgeden de çok ciddi anlamda hem şikayetler alıyorduk, hem de bizzat belediye olarak da bizim de gözlemlerimizde bu bölgede yağmur yağdığı zaman da bizim için de hoş olmayan görüntüler oluşuyor idi. Ve şimdi bunu biz çözüyoruz. Ve yapacağımız iki bin beş yüz metrelik bir drenaj hattıyla, bir yağmur suyu hattıyla bir defa burada yağan yağmurlarda biriken suları böylece biz alttan yağmur suyu hatlarıyla bertaraf etmiş oluyoruz. Ve bu iki bin beş yüz metrenin de iki bin metresini şu anda yaptık. beş yüz metremiz kaldı. Bu kalan beş yüz metremizle ilgili de İnşallah bir üç beş gün içerisinde de çalışmamızı bitireceğiz ve böylece buranın yağmur suyu hattı anlamındaki problemini bitirmiş oluyoruz. Bunun dışında yine yağmur suyu hatlarını yaparken de içme suyu hatlarının hem yenilenmesi hem de bazı bölgelerde problem oluşturan yağmur suyu hatlarının deplasesiyle ilgili çalışmamızı da şu an itibariyle bitirdik ve yaklaşık bin yedi yüz metrelik de bir içme suyu hattını da burada şu an itibariyle de yapmış bulunmaktayız. Bir başka çalışmamız ise kanalizasyon hattı çalışmamız. Bununla alakalı da yine gerek yeni binaların burada yapılmış olması, gerekse artık kanalizasyonun burada yeterli düzeyde bir altyapıya sahip olmamasından dolayı da bir bin metrelikte bir kanalizasyon hattını da burada yaparak böylece içme suyunu, kanalizasyon hattını ve yağmur suyu hatlarını bu bölgede böylece bitirmiş oluyoruz. Bu yaptığımız çalışmada hemen hemen yedi sekiz bin insanın yaşadığı bu bölgede ciddi bir rahatlık oluşturacak. Bunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Tabi bu çalışmalar hemen hemen belki bir hafta içerisinde bitecek, toparlayacak. Hemen akabinde Biraz bir süre geçtikten ve toprağın ve yapılan çalışmaların da oturmasıyla beraber tamamıyla ilgili de bir asfalt çalışmamız olacak burada ve böylece hem Orhan Gazi Caddemizin bu bölgelerinde hem Atatürk Caddemizin bu bölgelerinde böylece asfalt çalışmasını da yapmış olacağız. Ayrıyetten ise yine Demir Köprü, Atatürk Köprüsü ile Hıdırlı Köprümüz arasındaki de yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metrede de ayrıyetten bir asfalt çalışması da yaparak böylece Esentepe mahallemizin e, önemli gördüğümüz bu noktalarındaki bu çalışmalarımızı da yaparak inşallah mahallemize hem güzel bir görünümü hem de altyapısının da tamamlandığı bir çalışmayı da e, siz değerli hemşehrilerimize de hazırlamış olacağız. E, ben hayırlı olsun diyorum. Bizi izlemeye devam edin. İnşallah bu yaz çok daha Tokat'ımızda yapacağımız harika çalışma ve projelerle Tokat'ımızı inşallah hep iki bin yirmi üç diyorduk ama artık iki bin elli üçlere hazırladığımız bir şehir olarak da e, hepiniz göreceksiniz. Ben sizlere de buradan hayırlı günler diliyorum.
Ben de Esentepe Mahalle Muhtarı olarak başkanıma yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. En büyük sorunlarımızdan biri çözüldü. Ee, sağ olsun, var olsun hepimizin, e, tüm Tokat halkımızın huzurunda başkanıma teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz muhtar.
Sağ ol başkanım.
Sağ olasın.
Hakikaten.